Videoya geçmeden önce size şu istatistiği göstereyim. Abone olan olmayan kullanıcılar yüzde altmışlık. Eğer videomu izleyen herkes kanalıma abone olursa daha hızlı büyürüz. Lütfen kanalıma abone olup like, bu videoya bir like, bir de yorum yaparsan beni çok mutlu edersin. O zaman videoya geçelim. Öncelikle hepinize merhaba. Ben Yiğit. Biliyorsunuz ki yaklaşık iki gün önce bir video yükledim. TLauncher olayı hakkında her şey. Evet. TLauncher gerçekten virüslüydü. Evet. Geçen gün videomda aldığım birkaç yoruma göre bu araştırmayı tekrar yaptım. TLauncher olayı hakkında tekrar yaptığım araştırma tekrardan aynı şekilde çıktı. Ama TLegacy hakkında da aynı şey söylenemez. TLegacy hakkında kötü şeyler öğrendim demek isterdim ama demiyorum. Bu arkadaşlarımızın, bu arkadaşlarımız yayın, yalanlamıyorum da. Bu arkadaşlarımızın sadece yanıldığını onlara anlatmaya çalışacağım. Evet, Register dosyası. Çoğu kişi TLegacy'yi indirdiğimde bu dosyanın tekrar oluşturduğunu söyledi. Bu dosyanın tekrar oluşması olay değil. Java'nın kendi sitesine indirip indirilmemesi olay. Abi herkes, evet abi Java'yı nasıl sileceğiz? Java silinmiyor. Bu benim orijinal Java'm. Ben o Java'yı zaten silip sıfırladım. O yüzden bu şunu, şu anda bunu bunun üzerinden göstereceğim. Arkadaşlar bu Java Update Supply ve Java Update Checker. İkisi kullanın aynı anda çalıştığında altmış dört bit yapıyor. altmış dört bitte bir uygulama için, yani herkesin bilgisayarı iyi olmadığı için tabii ki de fazla. Mesela ben O B S çalıştırdığım anda bir yandan video çekmeye çalıştığımda yaklaşık yüz yirmi sekiz bit oluyor. Ve bu gerçekten fazla ve benim bilgisayarım gerçekten zorlanabilir. Ve bu ikisinin de çalıştığını düşünün. Bunlar ben TLauncher'ı silmeden önce aldığım fotoğraflar. Önceki videoda neden almadığını, Java'yı nasıl silinir anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar görev yöneticisini açarak bunların her şeyini silmeniz lazım. Sonra da Windows R yaparak upload yerinden tüm TLauncher her şeyini silip her şeyini halledin abi. TLauncher'de bir daha sakın indirmeyin. Bu zamana kadar olmadı, bu zamana kadar hiçbir şey olmadı diyen arkadaşlara da bir lafım var. Zaten bu olaylar yeni patladı yani. Yani bu olaylar yeni patladı arkadaşlar. Lütfen yani bana güvenerek iş yaparsanız sırtınızın yere gelmeyeceğini düşünüyorum. Ve bu takipçilerim, bunlar Launcher hakkında TLegacy'de daha çok F P S aldığınızı bunları size geçen gün de açıklamıştım. Evet, bu benim videomun yorumları. Abi TLegacy virüslü algıladı benim virüs programı. Ben arkadaşlar evde değildim ve bunu yeni bilgisayar başına geçtiğimde anlıyorum. Şu an gece saat yaklaşık üç civarları. Ve aynen üç. Ve ben bu ben bunun doğru olmadığını söylüyorum. Virüs algılayan senin hala silmediğin Java'nın olabilir kardeşim. Senin o hala silmediğin TLauncher'den kalan bir Java'nın olabilir. Ve o Java'yı silip Java'yı kendi uygulama, kendi sitesinde indirmen lazım. Evet. Birisi daha var. Bu arkadaşımız. Bununla ben bir gün önce tartıştım. Gençler merhaba. Sertifikayı aldığınız zaman her uygulama virüs algılanacaktır. Antivirüsleri geçin, Windows Defender bile bunu algılayacaktır. TLegacy'de de virüs var. Bu arada araştırıp video çekme önerim karşı iyi çalışmalar demişti. Ben buna teşekkür ettim ve açıkladım da. Windows Defender hafife alınacak bir virüs programı değildir. Windows Defender sizin bilgisayarınızdaki tüm sistemi tarayan bir uygulamadır. Diğerlerinin hepsi taram-, tarayıp taramadığını bilemeyiz. Ama ki Windows Defender tüm bilgisayarınızı tarıyor. Ve ben bu hatayı bir kere yaptığımda Windows Defender yerine başka bir antivirüs programı kullandığımda gerçekten başıma hiç iyi şeyler gelmedi. Bilgisayarım virüs bulaştı. Ama Windows Defender sayesinde bunlar engelleniyor. McAfee de güvenilir ama Windows Defender sakın hafife almayın. Hatta bunu devre dışı bırakmayı sakın kalkmayın. Lütfen. Lanet olsun size de TLegacy'de de yükledim. Bilgisayar çalışmıyor artık. Allah hepinizin belasını versin. Evet. Gerçekten bir bela okumuş oldular. Ama TLegacy virüsçü değil. Hala çoğu kişi bilgisayarını o dosyaları, Java dosyalarını silmeden bana bir sürü bela okudu. Bunlar silinmiş halleri. Bana bir sürü bela okundu. Tabi bazı arkadaşlar da abi Java'nın silinmesini öğret dedi. Ben de otuz like'da bunu yapacağımı söyledim. Ama anladım ki gerçekten çoğu kişinin benim yardıma ihtiyacı vardı. Ve yardım etmek bana kaldı. Evet. Bir arkadaşımız bana bu, bu fotoğrafın aynısını attı. Bu fotoğrafın aynısını attı. Discord üzerinden. Abi TLegacy'de aynı sonuç çıktı. Ve anlatmam gereken şey, kardeşim bu senin hala aynı kullandığın Java. Java'yı silmemişsin. Java'yı sil. Ve bilgisayarını fo-, formatlamanı gerek bile yok yani. Tüm dosyalarını sil. O sana yeterli olur zaten.
Yani size söyleyeceğim başka bir şey yok. Sadece kanalıma abone olarak ve like atarak bana gerçekten büyük bir destek olursunuz. Siz de bu videoya like atarak ve abone olursanız beni mutlu edersiniz. Discord sunucumuza da gelerek benimle bu konuları tartışabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve bay bay.